İl Koordinasyon Kurulumuzun değerli üyeleri, ilimizde 2025 yılında toplam proje bedeli 86 milyar 135 milyon 538 bin TL olan 244 adet projenin çalışma yapılmıştır. Bu projelere ayrılan ödenek miktarı 24 milyar 516 milyon TL olup 2025 yılı sonu itibariyle 18 milyar 146 milyon TL harcama yapılarak %74 oranda nakdi gerçekleşme sağlanmıştır. 2025 yılında ilimizde gerçekleştirilen yatırımlar tarım, turizm, sağlık, enerji, madencilik, ulaştırma, haberleşme, eğitim ve diğer kamu hizmetleri olmak üzere 8 temel sektörde toplanmıştır. İl genelinde gerçekleştirilen yatırımlara sektörel bazda bakıldığında yıl içerisinde en çok ödenen %72'lik pay ile ulaştırma haberleşme sektörüne, %8'lik payla diğer kamu hizmetleri sektörüne ve %7'lik payla da tarım sektörüne ayrıldığı görülmektedir. 2025 yılından 244 adet projenin 101 adeti bitirilmiş, 70 adedine devam edilmekte, 43 adedi ihale aşamasında, 5 adedi tasfiye edilmiş olup 15 adedi ise henüz başlanmamıştır. İl Koordinasyon Kurulu toplantımız ilimiz için de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Biz çok güzel bir çalışma dönemi geçirdik. 5 yıl 7 ay. Bizdeki duygusu, özlemi, hasreti Osmaniye'nin artık çok farklı hakikaten. Allah'a hamdolsun ki burada çalışmış olmaktan mutluyum. Beraber olmaktan mutluyum. Kalbimizde Osmaniye'nin yeri çok büyük. Hep burada olacak. Çok güzel duygularla ayrılıyorum. Bu çok güzel. Gerçekten şehitler diyarı yiğit insanların olduğu Osmaniye'mize hizmet etmek güzel bir gurur. Allah bize bu gururu, bu onuru, bu mutluluğu yaşattı. Minnettarım. Her birinize, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.